Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni itemlerle birlikte Fizz'i göstermeye çalışacağım. Hemen girdiğim ürünleri ekranda göstereyim. Elektrik ürünü aldım. Sezon 14'te birlikte gelen eşyalar sayesinde Fizz şu anda çok güçlü bir durumda. Bu maçta ilk olarak Yıldırım Asası almayı düşünüyorum. Yeni bir eşya, aşırı güçlü. Tahsildarın AP hali diyebilirim. Bunun üstüne şöyle bir atlasam. Bunu patlatsam, geriye çıksam. Bir kere vurayım. Oyun başında agresif oynayacağım için başlangıç olarak Musibet İksiri aldım. Pasif oynayacaksanız, yani farmerlıkta oynayacaksanız Doran kalkanında, pardon Doran yüzüğü de başlayabilirsiniz. Aldım şu anda. Yanlışlıkla milyona vurdum ya. İyi ki ölmedim. Şuradaki farmları aldıktan sonra base'e gideceğim. İlk olarak Doran yüzüğü alacağım. Sonra da Karamür'ü alacağım. İlk base'e gittiğimiz zaman üzerimizde çok fazla altın olmadığı için bu eşyaları alıyorum mecburen. Bunun flash'ı var gibi ya. Şöyle bir evle geriye çıkayım, zorlamayayım. Hemen base'e gidip eşyalar alıp da geri geldim. Şimdi birazcık yıldırım asasından bahsedeyim. Tahsillerin AP hali demiştim de tam olarak AP hali sayılmaz çünkü bekleme süresi var. Bir şampiyona 2 saniye içinde hasar verirsek ve vurduğumuz hasar rakibin canının 35 kadarına eşdeğerse, yani mesela 1000 canı var diyelim, 350 hasar vurduğumuz zaman bu eşyanın pasif devreye giriyor ve ona fazladan bir hasarı vuruyorsunuz. Ama işte bu pasifin 30 saniye bekleme süresi var. Yani tahsildar gibi sürekli canı az olan şampiyonlar üzerinde işe yaramıyor. Eşyanın güzel yanı, rakibe atladığınız zaman yüksek bir hasar çıkarırsanız son anda eşyanın pasifinden dolayı da fazladan bir hasar alabiliyor ve bir anda rakibi kesebiliyorsunuz. Ben konuşurken de bana ne oldu burada ya? Şu oyunda bana göre en zor şey de bir şey anlatırken oynamak oluyor. Yani insan odaklanamıyor. Rakip böyle rahat rahat dalıyor sırada. Şu E'mi yer misin be? Uzun süre devam etmiyorum çünkü Z pasifi sayesinde alma ihtimali olabilir. W'nin bekleme süresinde. Aldım. Bunu yapacağını biliyordum. Flash'ı vardı. Şöyle bir göstereyim. Şurayı ittirirsem çok iyi olacak. Bütün milyonlar kule ölecek. Bayağı bir geri kalacak. Yani XP'leri kaçıracak. Aramızdaki XP farkı açılacak. Ben levelde daha da öne geçeceğim. Şunu da bir alayım. Neden bir tane yük almak için zorlayayım mı? Hadi zorlayayım. İyi hasar çıkarıyorum. W basıp bir kere daha vurayım şu şekilde. Tamamdır. Yükümü aldım şu anda. Bedava altınımı aldım yani. Hemen base'e gideyim. Yıldırım asasının altı eşyası olan Hextech'i aldım. Ne oluyor burada? Aldık ki biz bunu. Öldüm ama. ET'nin bekleme süresinde ya. Hadi ölmeyeyim. İyi ki ölmedim. Graves 6 olsaydı büyük ihtimalle patlayacaktım. Şu farmı ben bir kaçırmayayım. Buraya Morta da geldi. Ne oluyor ya? Dakika 7 yani. Fight falan çıkmasın da. Ben levelde geri kalmayayım. Farmlayıp da kasılmak istiyorum. Şunları şöyle bir alacağım.
Şu farmı aldıktan sonra da hemen base'e gidip geri geleceğim. Hazır base'e giderken ufak bir duyuru yapacağım. Canlı yayınlara başladım. Yeni yayın platformu olan Kick üzerinden yapıyorum. Bu site şu anda yeni bir yayın platformu, hiçbir şekilde reklam içermiyor. Yani yayınlarımı reklamsız bir şekilde izleyebilirsiniz. Bu kısımdan hızlı bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Kayıtta sorun yaşarsanız Google hesabınıza da güvenli bir şekilde giriş yapabilirsiniz. Kayıt olup giriş yaptıktan sonra da beni takip ederseniz yayınları kaçırmazsınız. Destek olmak isterseniz de abonelik alabilirsiniz. Hemen bir de geri geldim. Zed'in üstüne atlamak istiyorum. Bunu patlatayım. Ultisi vardır. Ulti atayım bakalım. Ne yapıyor bu? Tilt mi oldun sen? Deneyecek mi acaba ya? Zed şu anda çok geride olmasına rağmen bence çok iyi hasar çıkarıyor ya. Yani şu anda 0'a 5. Tilt olup salmış zannettim. Yemlemiş beni ultisine. Şuradan çıkayım da bu adama ölmeyeyim. İyi ki ölmedim. Bu dalacak gibi. Neye gittim ben? Bir dakika, bu şaka olmalı. Ben gerçekten neye öldüğümü anlamadım yani. Yeteneğimi de kullandım. Yere indikten sonra bir anda yok oldum. Garip de. Her neyse. Yıldırım asasını bitirdim. Hemen bir hasarımızı göstereyim. Seraphine ulti yer misin? Bir dakika, Zed'i mi alsak ki? Nasıl alacağız ama? Aa, bedava kill. Hadi kestik kestik. Çok iyi. Şu anda bir atlayayım. Yıldırım asası bekleme süresine girmeseydi şu anda Seraphine de ölecekti. Bunu kesmem biraz zor gibi. Çok iyi. Asist geldi en azından. Yeniden base'e gittim. Bu sefer de Sivas kuşları aldım. Bir de uzak görüş alayım. Hazır oyunun başlarındayken de ufak bir hatırlatma yapacağım. Yeni videoları kaçırmamak için ve bana destek olmak için alttan videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Tutuşturumun gelmesine 3 saniye var. Bu adamın üstüne bir atlarsam, W basarsam çok iyi hasar çıkarmadım mı? Bakın yıldırım asası da patladı. Öldü şu anda. Dakika 12'de böyle hasar vuruyorsam dakika 30'da neler olacak siz bir düşünün artık. Şimdi şurayı ittireyim de Zed'ine farmları kaçırsın. Üzerimde altın biriktiği sürece ben artık zorlamadan sürekli base atıyorum. Yani eskiden atmıyordum. Ama artık bu şekilde oynamaya çalışıyorum. İkinci olarak Lichborn'a gideceğim. Anlık hasarım fazla olsun diye böyle yapacağım. Lichborn da şu anda özellikleri gerçekten çok iyi yani. 100 yetenek gücü verebiliyor. Train ne işi var burada? Bu adamın ultisi var. Ben bunu kesemem ya. Böyle birazcık hasar çıkarayım ama. Ultisini alayım. Ace'ini kullanmayacağı belli. Hemen farmer alayım, ittireyim burayı. Büyük milyonu falan kaçırmamaya çalışın. Bunu alır mıyız? Ölmesi gerekmiyor mu ya? Yıldırım asası olmasa ölmeyecekti. Son anda patlamaları gerçekten çok iyi oluyor. Manam çok az kaldı. Yuumi. Öldüm. Ben nasıl hasar almadım? Çok garip değil mi? Ölmem gerekiyordu bence.
Deneyelim mi? Denemeyelim adam, manam yok. Veigar alırsın onu. Ultisi varmış. Ya olamaz böyle bir şey ya. Rain ultisi galiba 5 saniye sürüyordu. O süreyi hesaplayabilsem güzel olacaktı. Ne yapıyor bunlar? Oha. Görmeden patlattım adamı. Ama öldüm şu anda. Kill alsam bile öldüğüm için biraz gereksiz gibi gözükse bile şu anda Lich puanı bitirmiş oldum. Şu musibeti satacağım. Hemen şunu bir alacağım. Şimdi 3. ayakta Gölgelev'e gideceğim. Gölgelev de değişti. Rakiplerin canı 35'in altındaysa kritik vuruş yapabiliyoruz ve bir hasarı vurabiliyoruz. Öldü. Atladım. Tek attım. Şuradan çıkacağım. Lich puanım olduğu için artık korkmadan da alabiliyorum. E yeteneğimin gelmesi lazım. Base alır mıyız bunu? Ben yine öldüm ya. Sürekli bir kill aldıktan sonra ölmeye başladım. Ya böyle olunca biraz kötü olmaya başlıyor. Çünkü karşı takım da kasılıyor. Yani şu an try 10'a 1 oldu. Gerçekten sıkıntı oldu yani. Bir dahakine buraya da aldığım zaman ölmemeye çalışacağım ya da gereksiz yere dalmayacağım. Fırsat falan bulursam birisinin canı az kalırsa yandan falan tekleyip kaçmaya çalışırım. E'mi kullanıp da aldığım zaman otomatik ölüyorum zaten. Kaçma özelliğim kalmıyor. Bakalım Zed nerede? Base'e mi gitti gerçekten? Burada bekliyor olabilir. Burada mısın? Kaçmış ki, böyle olmaz ya. Her neyse o zaman farmlayayım burada. Sürekli kill içinde oynamamaya çalışın. Yani farmlamaya çalışın. Yoksa levelde geri kalırsınız. Ben şu an 14 levelim. Zed 12 level. 2-14 olmuş. Normalde böyle bir skor oynayan bir kişi oyunu salar. AFK bile kalabilir ama adam çabalıyor yani, ittiriyor falan. Şaşırtıyor biraz. Küçük haritaya bakayım dedim de bakın Try'la Seraphine mid kulesini açıyor ve kimse bakmıyor. Ne kadar garip değil mi? Bizim bot gidiyor yani, adamın umurunda değil. İnhibitörü verdik. Ben ne yapacağım şimdi? Buna yaklaşamam ki, 15 level zaten. Hiç denemeyeyim. Alamayacağım belli. Seraphine kesmek için de dalmayacağım. Yani ulti falan fırlatmayacağım. Bu dakikalarda inhibitörün gitmesi aslında bir yönden güzel olabiliyor. Süper minyonlar geldiği için levelde öne geçebiliyoruz. Altın falan da kazanıyoruz. Şimdi hemen gideyim şu gölgeleri de bitireyim. Şimdi dördüncü eşya Luden alacağım. Mana sorunu yaşamak istemiyorum. Öldüm. Ultimi kullanmadan çok rahat bir şekilde aldım. Hemen şuradaki şöyle farmları da bir alayım. WQ yapalım. Zed nasıl seriye bağladı ya? 4 kilo olmuş. Kasılmaya başlamış. Karşı takım şu anda kule falan bırakmıyor. Ne yapacağız hiç bilmiyorum. Şöyle bir hepsini alsam nasıl olur? Bunu da bir alayım. Fizz'in gerçekten en sevdiğim özelliği bu diyebilirim ya. Toplu bir şekilde bütün farmları alabiliyoruz.
Öldü mü o Vayne? Son anda yıldırım asası sayesinde aldım. Bu eşyayı gerçekten çok sevmeye başladım. Seraphine nerede? Ne? Oha, tek W'ye gitti, beklemiyordum. Çok da şaşırmamak lazım aslında ya. Klasik fizz zaten. Her zaman gibi tek diyor. Şimdi manam az kaldığı için zorlamak istemiyorum. Arkada Graves olabilir diyecektim. Şu anda aldık bunu. WQ yapacağım, bakalım ne kadar vuracağım. Ve bana gerek kalmamış. O zaman bir base'e gidelim. Bunu bir keselim mi? Bakayım ultimin menziline. İlk atmadım ultiye. Şu an attık, bakalım ne oldu. Bir W basayım. Ölmedi mi o? Yıldırım asası birazcık geç patlıyor. Yani tahsiller gibi böyle bir anda rakipler patlamıyor. Can az kaldıkları zaman 2 saniye içinde patlıyorlar. Şimdi hemen şunu dedim tamamlayayım. Topa çıkayım. En yoksa kuleye alacak. Ultim geldi sayılır da bu kaçabilir ya. Öldü. Yine patladı. Bir şey yapmama <laughs> gerek kalmıyor. Bu dakikadan sonra artık oyunu kazanma odaklı oynayabiliriz. Zaten ne kadar fazla vurduğumuzu göstermiş oldum. Hani kule için oynamaya çalışacağım. Toptan ittireyim, üstüme çekeyim. Birileri gelirse zaten otomatik geriye çıkarım. Benim bak öleceksin. Gel buraya. Bir atlayayım. Bu ne? Chatten de kimse tepki falan vermiyor yani. Büyük ihtimalle ama içinden falan bir şeyler diyorlardır. Aslında var ya, şu an Vayne ölüken bir baron almamız lazım. Böyle bizim takımı yönlendireyim diyeceğim de burada görüş varmış. O zaman şurada bir yerde bekleyeyim. Ultime gider mi? Tek ultiye gitmez bence. Ne kadar vurduk? Şöyle keseyim. Üzerinde Rabadon olsa aslında var ya, tek ultiye bile gidebilirdi yani. Canı çok az kalırdı. Sonra bir anda yıldırım asası falan patlatırdı onu. Şimdi son eşya olarak Rabadon alacağım. Tasarım daha da fazla olmasını istiyorum. Zaten 500 AP'm var. Buradan bota gideyim. Bottaki farmları almak lazım. Kayısı'yla birlikte ittirelim buradan. Karşı takım çok zorluyorsa son eşya olarak Zhonya'da alabilirsiniz. Ama böyle tek attığınız zaman bence direkt Rabadon'a gidin. Şu kuleyi bir alayım. Büyük ihtimal şimdi buraya gelecekler. Zorlamak istemiyorum. Karamürü satacağım. Hemen bir Rabadon alacağım. 825 AP'm oldu. Bir de karışım falan yok. Baron da yok. Kimi keselim? Nerede bu? Yok oldu. Şuradan çıkayım. O kill bende nasıl kalmadı ya? Ultiyi attım. Bu adam her türlü öldü. Çok iyi. Bence artık oyunu bitirebiliriz ya. Vayne de büyük ihtimalle yaklaşmayacaktır. Zaten yaklaşırsa tek atacağım.
Gel bir gireyim. Öldü mü? Çok iyi ya. Son anda patladı. Geçen maç güzel geçtiği için bir maç daha gireyim dedim. Bu sefer de karşımda Akali var. Akali bana göre menzilli bir şampiyon. Q'su da beni dürtebiliyor. O yüzden birazcık geride oynayacağım. Bir de üründen ikinci kısımdan azim girmiş. Kemik zırh almış olabilir. Yani benim hasarımı azaltacak. Vurma ya. Baksanıza elektrikleri de patlattı. Çok canımı aldı. Akali'ye karşı oynamak gerçekten zor olabiliyor. Tek yapmanız gereken oyun başında biraz pasif duracaksınız. Q'sunu E'sini yemezseniz çok da sıkıntı olmaz. Aradaki mesafeyi güzel bir şekilde ayarlamanız lazım. 3 level olduktan sonra Q'mla üzerine atlayıp normal saldırı yaptıktan sonra ben bir W basacağım. Rünü patlatıp geriye çıkacağım. Q'sunu da hiç kullanmıyor bakın, dürtmüyor şu anda. Q'sun menzili fazla sanki ya. E'sini yemedim. Rünü de patlattım. Çeyrek canını aldım. Geçen maç gibi çok fazla agresif oynama şansım yok. Elektriklerin gelmesinde az kaldı. Büyük bir falan olduğu için de direkt atlamak istemiyorum. Direkt şöyle E'mi kullanayım. Şu 3 tane minyon alayım. Akali şu anda bilerek yerinde duruyor yani. Büyük ihtimalle şöyle S tuşuna basmış. Benim yaklaşmamı bekliyor ki Q atıp dürtmeye çalışacak. Oyun ne kadar çok oynarsanız rakibin neler yapacağını da o kadar çok anlayabiliyorsunuz. Bu sefer E'sini kullanmadı ya. Fark ettim, Warwick'te karşı jungle kapışıyor da Warwick aldı onu. Benim gitmeme de gerek yokmuş. Bilerek üstüne gitmedim çünkü E'si vardı. Direkt yere doğru atılacaktı zaten. Akali chatten ne sıkıcısın yazmış da mecburen böyle oynamak zorundayım. Yani şampiyon farkı var. Yapacak bir şey yok. Gereksiz ölmek istemiyorum şu anda. Normalde ben de sürekli agresif oynayan biriyim ama bu sefer kendimi kontrol etmeye çalışıyorum. Belki fark etmişsinizdir. Hata yapmamaya çalışıyorum yani. Nasıl oynamanız gerektiğini göstermeye çalışıyorum. Ace'ini kullandığı için bu sefer yaklaşmıyor. Bunu patlatayım şöyle bir. Tutuştur attım korksun diye de. Çok fazla bir hasar atamadım. Elektriklerin gelmesini bekleyeceğiz bekleme süresinde. Benden önce 6 level de olabilir. Ne yapacağı belli olmaz. Niye böyle bir şey yaptı bu? Böyle bir keseyim. Çok gereksiz aldı ya. Hemen bir flash tutuştur da göstereyim. Dakika 5'te atmış. Flash dakika 10'da gelecek. Şurayı ittireyim. Sonra zorlamadan base'e gidelim. Şunu alıp da ölsem olur mu? Zaten manam kalmadı. Mecburen ölecektim. Normalde oyun başında base attığımız zaman Karamür'le birlikte Doran yüzüğü alıyordum da üzerimde güzel bir para olduğu için direkt Yıldırım Asası'nın alt eşyası olan Hextech aldım. Yanında da Karamür aldım. Böyle koridora geldiğiniz zaman da karşınızdaki adamın ne aldığına bakın. Bakın Akali de aynı eşyayı almış. Yani ikimizin hasarı aynı. Ben de ona göre önde değilim. Sadece fazlalık olarak Karamür var. Zaten bu da 15 yetenek gücü sağlıyor. Çok fazla bir hasar çıkarttırmaz.
Şimdi Q'sunu kullansın. Üzerine atlayacağım da. Direkt Q'sunu atmıyor ya. O zaman şöyle bir dalayım. Günde patladı, çok iyi oldu. Sizi zorlayan şampiyonlara karşı her zaman bu şekilde oynamaya çalışın. Yani direkt dümdüz üzerine atlamayın. Nasıl da aldığımı zaten görüyorsunuz. Oyunun başındayken kısa kısa takaslara giriyorum. En son canı azaldığı zaman full bir şekilde almaya çalışıyorum. Fiora var. Almayacağız mı? Flash'ı var ya. Oo çok iyi. Oha benim ultiye bakın. Ya bu saçmalık harbiden ya. Ama da ultimi tutması gerekmiyor muydu sizce? Geldim sayılır. Almayacağız mı? Dalmaz büyük ihtimalle. Hadi şunu keselim. Çok güzel. Bedava altınımı aldım. Bu niye yaklaşmıyor şu anda bana? Ultim bekleme süresinde zaten de Akali'nin ultisi yok. O yüzden dalmıyor. Üstüne atlasam, rünü patlatsam bir kere vurayım. Amy de yedi galiba. Yedi mi Amy? Yememiş. Şu anda aldım. Ultimi yedi bu sefer. Hadi ölsün bakalım. Bir base'e gönderelim. Burayı ittireyim. Milyonları da kaçırdı. Tam zamanında kestim. Normalde base'e gidecektim de şuradaki farmları da alalım. Birazcık da öne geçeyim. Ben birazdan 9 level olacağım. Bakın XP barım dolmaya başladı. Ya ben bunu nasıl yedim ya? Yine öldüm. Kaçamayacağım ki, manam yok. Oyun başında böyle bir sahne olmuştum. Ölmem aslında bir yönden güzel oldu. Base'ten gelirken yıldırım asasını bitirmiş oldum. Oruk ultim varsa atman lazım. Yoksa kaçacak o zaten. Tamamdır, aldık bunu. Bunu da aldım. Sen de bir ölsene bakalım. Bir uğraştırma beni ya. Gereksiz flash attı. Yaptı, çok saçmaydı. Normalde karşı botu kesmek için gidecektim de middeki farmları kaçırmak istemiyorum. En azından şunun XP'sini alayım. Minyonları son vuruş yapamasanız bile böyle menziline falan girin ki XP'lerini kaçırmayın. Levelde geri kalmazsınız yani. Üzerimde 1200 altın olduğu için 1100 altına ayakkabıyı bitirdim. Artık hareket hızım da var, büyü nüfusum da var. Şu Caitlyn'i bir almamız lazım. 4-1 olmuş zaten. Bayağı bir kasılmış. Öldü şu anda. W basayım keseyim. Ulti atmaya gerek bile yok zaten. Bu sefer de buraya karşı bot lane geldi. Bir ultiyi atayım bakalım. Öldü galiba. Aldım mı ben onu? Yıldırım asası patladığı için son anda almış oldum. Ultisi varsa atabilir. E yeteneğim var. Atmayacak mısın ultini? Hadi kullan bakayım şu ultimi ya. Hiçbir şekilde kullanmıyor. E yeteneğimi biliyor galiba. Şu anda buraya bizim support'un gelmesi lazım. Yani farmer almak için durursam büyük ihtimalle Akali falan alacak beni. Tutuştur atabilir direkt. Üstüme de atlayabilir. Bizim jungle da bakmıyor. Kule gidiyor. Takım takip etmiyor şu anda. Her neyse kuleyi alsınlar hadi. Ben de şöyle bir farmer alayım. Şimdi base'e gideceğim. Yine ikinci olarak Lichborn'a gideceğim. Bizim jungle'a bir yardımcı olmam lazım da. Nasıl yardımcı olacağım ki? Warwick o ulti neydi?
Aldık. Hadi Samira. Aa, bende kaldı. Attım ultiyi. Alman gerekiyor. Çok iyi. Hadi. Güzel oldu bak. Şuradan çıkmamız lazım. Biz bunu kesemeyiz. Bir dakika, keseriz aslında. Nasıl keseceğiz? Brand combo yapman lazım. Yetenekleri bekleme süresindeydi galiba. Ben aldım şu anda bunu. Üstünde altın varmış. Şöyle flash'ımı kullanacağım. TP geldiği için buradan kaçmak lazım. Fiora'yı alamayız. Burada ward olabilir mi? Yetenekleri de kaçırdı. Ben mecburen base'e gideceğim şimdi. Ben de ölmek istemiyorum. Buraya çekme o adamı. Warwick gelirse aslında bir şeyler yaparız ya. Üstüme çekmeye çalışıyorum. Ne oldu şu an burada? Hadi bu da ölsün. Güzel oldu. Hiç puanı bitirmiş oldum. Şimdi yeniden bir Gölgelev'e gideyim. Ben böyle kastım da bizim takım sürekli ölmeye başladı. Ne yapacağız gerçekten bilmiyorum. Aldık mı? Öldü hadi. Bunu da keser miyiz? W'su var da arkada jungle varmış. Büyük ihtimalle öldü. Ben bunu alamam. Hatta hasar testi yapalım. Göstereyim hasarımı. Bir dakika. Hadi ölsün. Bir ölmesem iyi olacak da. Yeteneğin bekleme süresindeydi. Az önce ölmem çok da sıkıntı olmadı. Gölgeleyi bitirdim. Artık birisinin canı az kaldığı zaman kritik vuruş yapacağım. Hatta göstereyim. Öldü mü? Fiora ne olduğunu anlamadı bence. Hiçbir şey yapmadım. Yıldırım asasını çok seviyorum ya. Umarım nerflenmez bu iş ya. Nasıl da alacağım? Flash attı. Ölmeyecek. Şuradan çıkalım çünkü E'mi kullandım. Akali üstüme atlayabilirdim. Bir denesek mi ki? Almaz değil mi bana? Aldınız onu. Ben bıraktım onu. Şimdi set alsın. Bizim setin 40 farmı var. İlk defa set oynuyor galiba şu anda. Çok geri kalmış bir de. Bir farmer alayım hemen bir. Buraya jungle gelmesin diyecektim. Ne yapacağım ben? E'ye de bastım da olmadı. Tek yedim ya. Bu adamı alabilecek miyiz? Duvara da vurdu. Düştür attım. Hadi patlasın. İyi altın verdi de. Akali'den ölebilirim. Daha doğrusu Akali ölebilirim. Yanlış söyledim. Flash'ı atmasam kesin ölmüştüm orada. Çünkü E'sini yiyecektim. Farmları da almak istiyorum. E'mi kullanmayayım. Şu tepeden gelmesinler. Şöyle alabiliriz bak. Şuradan çıkalım şimdi. Ne kadar kalmış? 273 altın lazım. Bir tane kill alsam direkt Rabadon'u bitireceğim de şimdi kimsenin canı az değil. Set ne yapıyor burada? Adamın yaptığına bakar mısınız? Salmış burada bekliyor ya.
Seneye de ölmeyelim şimdi. Ne kadar fazla burada öyle. Dalmayın bak ama böyle ya. Sattınız ki şu anda. Dalmaya hiç gerek yoktu. İkimiz tutamayacağız. Rabadon'u bitireyim diyecektim. Rabadon'u da bitiremiyorum. Maç bitecek galiba. Kaleyi kestim ve ne işe yaradı? Ölmeyeyim. Tek kulemiz kaldı. Warwick'i aldılar. Yıldırım asasının pasif olsaydı alacaktım. Bitti şu anda. Kaybettik. Çok garip gerçekten. Adam base'te kesti beni. Kettim bitiremez değil mi oyunu? Bitti sayılır ya. Şu minyon vurduğu zaman bitecek. Sağlık olsun diyelim. Bu maçta karşıdaki jungle çok kastığı için, daha doğrusu karşı takım takımca oynadığı için çok fazla bir şey yapamadım. Ama iki maçta da yeni itemlerle birlikte Fizz'in ne kadar güçlü olduğunu elimden gelince göstermeye çalıştım. Son olarak eğer ki video hoşunuza gittiyse bana destek olmak isterseniz de alttan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?